Herkese merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte, evet, geri döndüm. Roblox'a geri döndüm. Oh yeah. Bu videoya güzel bir like ve abone gelirse çok mutlu olurum. Roblox'a geri döndüm. Ve bugün bu Build a Boat çekeceğim. Videonun başlığından da anlarsınız. Çünkü videonun başlığı geri döndüm. Evet. Şimdi P seksen uçak. Evet. Tamamdır. Düt düt dırr düt dırırırırıt dırırıt. Düt düt dırırırıt düt dırırırıt dırırıt. Al bayrağı yukarıda dalga, dalgalandıracağım. Allah Allah, dur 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 dur. Uçağı durdurun. Adamın adamın beyzine daldık. Dur. Bu uçağa alışmak biraz zor oldu ve hala zor. Uç. Parla hilal ve yıldızım. Tı, tı. Parla beyaz ve kırmızım. Nurururu, tı, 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 rı, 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 rı. Şimdi her yeri tarayacağım. Havayı da tarayalım biraz. Hı? Yeni bir harita mı gelmiş lan? Bir dakika, dur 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 dur. Nasıl bir harita lan bu? Japon haritası. İlk defa böyle bir harita görüyorum. Vay. Ben yokken oyuna çok güzel, çok değişik şeyler olmuş işte. Aha, roket bitti, roket bitti, roket bitti. Takla ata ata gideceğiz o zaman.
Takla ata ata gideceğiz. Oo. Neyse. Ben böyleyim. Hadi be. Ne kadar da uzun sürdü. Evet. Son. Çünkü yeni bir yer gördüm. İlk defa öyle bir yer gördüm ha. Bir de bir dakika lan. Bu, bu ne işe yarıyor? Bu de bu ne işe yarıyor? İp bloğu mu? Alalım bir tane. Mer- sırf merak. Bir de şundan alalım. Bu da ip gibi bir şey. Hmm. İyi. Güzel. Hmm. Saykın, roket fırlatıcı, jetpack, A F K farm, uçan araba, süper robot, uçan. Heh, tamam. Şimdi devam edelim. Tekne yükleniyor. Süper robot. Süper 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 robot. Dur şuradan melek kanadı alayım. Melek kanadı, melek kanadı neredesin? Dur şuradan pembe şeker de. Melek kanadı. Hop. Evet, yüklendi. Evet. Böyle. Biraz aa elmas kafa. <laughs> Biri elmas kafa olmuş. Şimdi şuraya koltuğum Şimdi şuraya koltuğumuzu koyalım. Pasta. Şöyle koy. Sandalyeyi sil. Um, ee, şu alttaki şeyleri şey yapmamız gerek.
Öf. Pastayı silip tekrar yapayım. Videoyu durduruyorum şu an. Evet, sorunu düzelttim. Şimdi şuraya koyacağım. Es- e- esnaf sandalyesi. Şimdi pasta, sandalyeyi sil. Ve son işlem olarak da ankoru kapat. Ah! Süper oyun kastıran. Oyun kastırıcı iki bin. Bir arkadaşınızın oyununu kastırmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Çünkü şu an benim oyunum bile G G. Bir de bu daha bitmedi. Ve bu çok yavaş. Oo. Tamamdır. Şimdi otogemi tank. Bu çok güzel bir tank olmayabilir. Ama yine de bana göre güzel yaptığımı düşünüyorum. Çok güzel bir tank olmayabilir. Böyle. Yani çok kötü. Öyle diyeceğinizi anlıyor gibiyim. Lan hadi. Heh. Bindim koltuğa. Alt, alttaki çubuğu sildim. He, zaten ankor kapalıymış. Ve evet, hareket etmiyor. Oh yeah. Hareket etmeyen e, tank yaptım. Oh yeah. Hareket etmeyen tank. Oh yeah. Dut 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 dut. Du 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 dut. Uçan araba hizmetinizdedir. Şimdi şunla, heh, bu uçma modu, bu da araba modu, tamam hatırladım. Araba modu aktif. Araba modu, araba gücü. Hop. Çok hızlandı lan, dur. Hop. Çakıldık. Böylece sınırsız uçabilirim. Aa, bu kim? Bodoslama daldım. Aa. İçinden geçtim.
Watcha. Ah. Ee, abi bunda geri vites var mı? Aa doğru, bu arabayı ben yapmıştım. Lan. Diriri. Diriri. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.